Arkadaşlar biz gene o bebek açıyoruz.
Evet, bugün daha fazla lol bebek kutusu var arkadaşlar.
Evet.
İçinden neler çıkacak yine merakla bekliyoruz. Alya, Alya, hemen kutuları aç.
Efendim?
Benim arkadaşlarım yanıma gelsin.
Tamam.
Ben çok merak ediyorum.
Tamam, nereden açılıyor?
Hangi arkadaşlarım çıkacak acaba arkadaşlar? Çok merak ediyorum.
Nereden açılıyor bana söyle.
Evet, gösterelim. Buradan açılıyor.
Bana bak.
Bak, önce burayı çıkar. Şurayı. Heh. Bir saniye yardım edeyim istersen sana. Bir sürü kutumuz var. Lol bebek sürpriz kutumuz var.
Ay düştü düştü.
Hangisi düştü? Aa, bakalım bundan ne çıkacak? Çok merak ediyorum.
Ay olmadı. Olmadı.
Bundan da ne çıkacak? Çok merak ediyorum.
Olmuyor. O bunları çok sıkı yapmışlar benim için. Ay evde açalım de.
Hadi bakalım.
Ay evde açtı.
Alya, çok merak ediyorum. Hadi aç. Hangi arkadaşım gelecek? Aa, bu benim kutum mu? Benle aynı resim var burada Alya, bak.
Bak.
Aa, bakalım ne çıktı. Arkadaşlara gösterelim.
Gördün mü senin arkadaşın çıktı.
Evet. Ne çıkmış?
Gördün mü?
Unicorn lol bebek çıkmış.
Senin arkadaşın çıktı.
Evet, şimdi bunun ayaklarını takalım.
Gördün mü? Senin arkadaşın çıktı, gördün mü?
Evet, çok mutlu oldum Alya'cığım.
Bak.
Evet, yeni kartlar çıktı Alya'cığım.
Bak.
Başka? Yapışkanlarımız çıktı. Tekrar yapıştıracağız.
Yeni satış olabilir mi?
Olabilir mi bilmem.
Bir saç bu. Burada bir tane köpekçik var gene.
Evet, şimdi unicorn bebeğimizi takıyoruz.
Aa! Bak o da yapıştı.
Evet, bir magnet daha çıktı arkadaşlar. Buzdolabımızda vardı. Alya şimdi bir tane daha yapıştırıyor. Yapıştır anneciğim. Evet, iki lol bebek magnetimiz oldu şimdi arkadaşlar.
Evet, o da böyle dursun o. Bunun arkadaşı oldu.
Evet, bir unicorn bebeğimiz var burada.
O da yapıştım.
Bir de Queen Bee.
Ama
Bunların ikisi çok güzel oldu.
kombi.
Hadi Alya, aç diğer kutuları. Diğer arkadaşlarımız da gelsin.
Ee, daha bitmedi.
Evet, en son bu yapışkanları yapıştıracağız arkadaşlar.
Bakın ne çıkıyor sanırım.
Bakalım.
Bakın bakın.
Yine mi toka yoksa?
Ee, takı
Aa, lol bebek bilekliği çıktı bu sefer.
Bak. Tekrardan bunu.
Bilekliğimizi de açalım.
Bak
Sakızlar çıktı.
Evet, bu sefer üç tane. Aa, bir tane daha üç. İyi mi?
Evet, bir sürü kartımız oldu. Alya'nın bilekliğini açalım.
Anne. Ay, yam, yam, yam.
Ay çok güzel bir lol bebek bilekliği.
İyi mi? Anne bak.
Tak bakalım Alya'cığım nasıl olacak? Çok güzel oldu Alya'cığım.
Sanki böyle yağ.
Şeker gibi değil mi?
Evet.
Evet, tak bakalım. Arkadaşlar burada kartlarımız vardı. Onlara yeni kartlar eklendi. Bunlarla oyunlar oynayabileceğiz arkadaşlar. Bakın yeni kartlarımız eklendi.
Ama aşağıya bakın. Aşağıya.
Serileri tamamlıyoruz. Buna yapışkanlarımızı yapıştırmaya devam edeceğiz.
Aşağıya bakar mısınız? Aşağı aşağıya bakar mısınız?
Bakalım. Hmm, bilekliğin çok güzel oldu Alya'cığım. Bu yuvarlak kartlarımızı da buraya ekleyelim.
Anne, anne iki tane ne böyle ne, ne gitsinler, iki tane buraya koyarım. Ee, bitsinler iki tane.
Evet, en son stickerlarımızı yapıştıralım Alya'cığım, olur mu? Şimdi stickerlarımız burada dursun.
İki tane yiyeyim bunları, ondan sonra bunlar bittikten sonra da buraya yiyeyim.
En son bence sakızları çiğneyelim, olur mu Alya'cığım?
Evet, şimdi.
İyi peki, bir tane çiğne bakalım hadi.
Ondan sonra diğerlerini de en son.
Ama arkadaşlar merak ediyor diğer kutulardan neler çıkacak diye.
Açma sakın, ben, ben açacağım diğerlerini.
O zaman sakızı bırak, bence açalım.
Sen aç bunu.
Tamam, sakızları ver bana. Evet, içinden sakız da çıkıyor arkadaşlar. Lol bebek sakızı çıkıyor. Alya şimdi mavi kutuyu açıyor. Acaba ne çıkacak? Hangi lol bebek çıkacak sizce kızlar? Siz de benim gibi merak ediyor musunuz? Evet, evet, çok merak ediyoruz. Ay hadi Alya, çabuk aç lütfen. Çok merak ediyor kızlar. Hangi lol bebek gelecek acaba?
Aa.
Hmm, Alya açamadı, yardım istiyor benden.
Anne. Sakızımı yiyeceğini açtın mı?
Açamadım daha henüz anneciğim. Önce kutuyu açalım istersen.
Aa, çok güzel bir. E bunu da yapacağım.
Açtım gel. Açtım bak. Bak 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 açtım gel. Çok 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 çok.
Bana biraz.
İçinden neler çıkacak acaba? <gasps> Çok güzel bir lol bebek gelmiş. Hadi aç bakalım.
Açsana sen de açana kadar bunu.
Tamam hadi aç bakalım sen. Ben de Alya'nın sakızını açayım.
Oh, sana.
Aa bakalım hangi lol bebek geldi. Getir bakalım. Ah. Evet arkadaşlar.
Bakın gene.
Neymiş? Kokonat gelmiş.
Bak gene.
Kokonat lol bebeği. Gene magnet çıktı. Bir tane daha lol bebek magnetimiz oldu. Alya'cığım onu da yapıştır. Evet, çok güzel. Şimdi bu bebeğimizi de diğer lol bebeklerimizin yanına ekleyelim arkadaşlar. Ay çok güzel oldular. Kızların yanına yeni bir kız arkadaş eklendi. Ay çok heyecanlıyım.
Anne.
Efendim anneciğim.
Bittikten sonra yanında bunları çiğnerim.
<laughs> O sakız sana biraz büyük değil mi?
Büyük değil.
Emin misin?
Eminim.
Evet, şimdi bu kızların yanına yeni bir lol bebek ekliyoruz. Kokonat bebek. Evet, bak çok güzel oldular Alya'cığım. Hadi şimdi aç bakalım daha içinden neler çıkacak, çok merak ediyorum. Açmalısın hadi.
Hadi kızları söyle bakayım.
Kızlar siz de merak ediyor musunuz? Evet evet, çok merak ediyoruz. Hadi Alya'cığım aç, çok merak ediyoruz hepimiz.
Aa, açılmış.
Daha açmamız gereken iki kutu var arkadaşlar.
Açılmış o değil mi?
Ama bunun içindekilere bakmadık neler çıkacak diye. Evet. Bunun sürprizi neymiş? Aa, bir tane daha lol bebek bilekliği çıktı Alya'cığım sana, gördün mü?
Bakın.
Bir sürü sakızımız oldu arkadaşlar bizim, bakın. Burada vardı. Üç tane daha sakız eklendi içine. Yeni kartlarımız da geldi. Kartlarımızı da ekleyelim buraya. Bir sürü kartımız oldu bizim. Bunları da ekleyelim. Baban ne çok lol bebek kutusu almış sana Alya'cığım.
Anne açsana.
Evet. Bir sürü lol bebek kartımızı da ekledik buraya. Çok güzel oldu. Bütün seriyi neredeyse tamamlayacağız Alya. Baksana bir sürü kartımız oldu.
Anne.
Evet, Alya'nın bilekliğini de açalım arkadaşlar. Diğer bilekliğini de taksın. Daha açmamız gereken iki tane daha kutu var Alya, gördün mü? Hadi sen bir tanesini açmaya başla istersen.
Gördüm.
Evet, bir bileklik daha geliyor Alya'ya. Bir lol bebek bilekliği daha. İşte burada.
Ben bu sefer mavi. Tekrardan mavi. Tekrardan.
Evet, sen onu takarken ben kapağını açayım istersen bunun Alya'cığım.
Tamam mı? Ama ben takacağım.
Tamam. Biraz kutular sıkı. Şöyle yırtsak daha... Aa, bezi devirdin Alya.
Tamam.
Evet. Bunu da açtım Alya'cığım. Boşaltmamı ister misin kutuyu?
Evet.
Bir, iki, üç.
Ben
Aa, bir sürü... Aa, yine bileklik <laughs> çıktı Alya'ya arkadaşlar. İstersen bunu bir arkadaşa hediye gönderelim. Ne dersin Alya'cığım? İster misin?
biraz ben biraz ben kullanayım. Tekrardan e,
Ama sende iki tane var. Bunu istersen senin videolarını beğenen, abone olan arkadaşlara hediye gönderelim. Ne dersin?
Bence biraz ben kullanayım. Play'de bunu verelim.
<laughs> Bakıyoruz, bir magnetimiz daha çıktı arkadaşlar. Bak Alya'cığım. Bunu da as istersen buzdolabına.
Bakayım.
Alya'nın şimdi yaptığı resimleri asacağız buzdolabına. Çünkü magnetlerimiz oldu. Bir sürü lol bebek magneti oldu değil mi Alya'cığım?
Evet.
Oo, bir sürü oldu ya. Alya'nın bir sürü lol bebek magneti oldu orada arkadaşlar, bakın.
Bakar mısınız? Bir sürü.
Bakalım bu kızların yanına hangi arkadaş gelmiş? Sugar gelmiş. Tam şeker gibi Alya, baksana çok tatlı. Çok güzel değil mi?
Anne diğer bilekliği de ben takacağım.
Ha, onu hediye göndermek istemiyor musun?
Hı hı.
Pek. İstemiyormuş arkadaşlar.
Aa, bir tane daha varmış.
Evet, sakızlarımız da bir sürü oldu. Kartlarımız da bir sürü oldu. Çünkü bir sürü kutumuz var açılacak.
Evet arkadaşlar.
Evet, sugar'ı da taktık, buraya koyduk. Burada da yapışkanlarımız var. En son stickerlarımızı ekleyeceğiz arkadaşlar.
Şimdi mi yiyorsun?
Burada yine kartlarımız var. Kartlarımızı da buraya koyalım yine. Bunlardan oyunlar oynayacağız. Siz de oyunları oynarken video çekeriz.
Anne, açsana.
Görürsünüz arkadaşlar.
Açsana bir tane daha vereyim mi?
Tamam. En son bir kutumuz kaldı arkadaşlar. Şimdi onu da açıyoruz. Ben bunu açarken...
Anne, anne şunu al.
Tamam, bilekliğini açacağım. Bir saniye. Sen kutunu açarken ben de bilekliğini açayım, olur mu Alya'cığım? Al bakalım. Evet, bir lol bebek bilekliği daha çıktı Alya'ya. İnşallah bundan da bileklik çıkmaz Alya, değil mi?
Hmm. Hmm.
Bakalım. Boss Queen çıktı Alya'ya. Alya'nın karton lol bebek serisini tamamlayacağız arkadaşlar.
He?
Yeni stickerlarımız da çıktı. Onları da yapıştıracağız şimdi. Ay açamadım ya.
Hmm.
Al bakalım Alya'cığım bilekliğini. İnşallah yine bileklik çıkmaz değil mi? Başka bir şey çıkar bu sefer. Bir bakalım mı? Çok merak ettim. Aa, yine bileklik çıktı Alya.
Evet.
Alya.